Şirin Baba, Şirin Baba, daha çok şirinlere ihtiyacımız var.
Evet Şirine, onun için Söke'deyiz. Şirin Baba, hepimiz aynaya bakalım o zaman. İki kat çoğalırız.
Şakacı.
Gargamel'e karşı daha kalabalık olmamız gerekiyor çocuklar. Siz de bize katılın.
Şirin Kreş. Çocuk olmanın mükafatı. Kocaeli'nin can damarı.
Arabeskin can damarı Radyo Tutku'da.
Radyo Tutku.
Kısa mesaj hattı şimdi devrede.
Şimdi devrede.
Cep telefonunuzdan Tutku yazıp bir boşluk bırakın, mesajınızı 3929'a gönderin.
Radyo Tutku.
Mesajınız anında radyonuz Tutku'da yayınlansın.
Kocaeli'nin can damarı. Radyo Tutku.
DJ Erdoğan.
Bu iş böyle olmaz. Kara Mürselli Deli Hamdi bize racon kesiyor. Hemen gidin ve Kara Mürselli'yi temizleyin.
Baş üstüne abi. Temizleyelim de nasıl temizleyelim? Zehirleyelim mi, vuralım mı, şişleyelim mi? Ne yapalım abi?
Ulan aptallar, biraz teknolojiyi takip edin ulan. Organik temizleyin, organik.
Organik denesi abi. Yeni mi çıktı mafya aleminde?
Ulan cahil adamlar. Dry King organik temizleme yapıyor. Hiçbir kimyasal madde kullanmadan temizliyor. Siz de Dry King gibi temizleyin. Dry King organik kuru temizleme. CarrefourSA'da açıldı. Dry King servis ve danışma hattı 444 0582. Dry King'le hem sağlığınızı hem giysinizi koruyun.
Dry King temizler.